Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kazanım Kavrama Testlerinin on yedincisi Dünya Gücü Osmanlı Devleti altı testinin çözümüne başlıyoruz. bir. Osmanlı Devleti'nde taşrada belediye hizmetleri, esnaf denetimi, pazara gelen ürünlerin tartılması ve adaletli dağıtımıyla görevlerinden hangilerinin çalışmaları ile sağlanmıştır? Baktığımızda kadı İslam dünyasında yargıç görevindeydi. Adaleti sağlardı. Kazaların mülki amiridir. Aynı zamanda atandığı yerlerin bütün idari işleri kadıdan sorumludur. Buna belediye hizmetleri de dahildir. Muhtesibe baktığımızda ise muhtesip çarşı pazarı denetleyen kişidir. Denetleyen kişidir ki burada denetim diyor. Muhtesibi de alıyoruz. Kapan emini ise kapandaki malların dağıtımı, yani adaletli dağıtımından sorumlu olan kişidir ki bunu da alıyoruz. Bize hangilerinin çalışmalarıyla sağlanmıştır diyorsa cevabımız Edirne bir iki üç olacaktır. iki. Osmanlı mimarisinin devletlerinden hangilerinden etkilendiği söylenebilir? Osmanlı mimarisine baktığımızda kendisinden önce Anadolu Türk mimarisi, Türk mimarisi ve devamında ise Selçuklu, komşusu olan Bizans, İran ve Memlük devletlerinden etkilenmiştir. Moğollarla ilgili hiçbir bilgimiz yoktur. Zaten Osmanlı'dan önceki olan bir devlettir ki burada cevabımız bir iki Denizli olacaktır. üç. Osmanlı camilerinden hangilerinin klasik Osmanlı mimarisiyle inşa edildiği söylenemez? Selimiye Camii'ne baktığımızda Edirne'de bulunmaktadır. İkinci Selim'in Mimar Sinan'a yaptırdığı camidir. Mimar Sinan'ın Osmanlı mimarisinin en önemli yapıtlarından biridir ki Mimar Sinan'ın bu kendisinin ustalık eseridir. Süleymaniye'ye baktığımızda ise Kanuni Sultan Süleyman adına Mimar Sinan yaptırmıştı. Bu camide Mimar Sinan'ın kalfalık eseridir. Şimdi Nuri Osmaniye'ye baktığımızda ise ilk barok tarzıyla ilk barok tarzı ile yapılmış camimizdir. birinci Mahmut dönemi, birinci Mahmut döneminde başlamış, üçüncü Osman döneminde tamamlanmıştır. on sekizinci yüzyılda yapılmış bir eserimizdir. Şimdi klasik dönemde yapıldığı söylenemez dediği için de cevabımız Ceyhan, yalnızca Nuruosmaniye olacaktır. dört. Klasik dönemde aşağıdaki el sanatlarından hangisinin Osmanlı Devleti'nde gelişme gösterdiği söylenemez? Çini yaklaşık bin yıllık geçmişe sahip olan bir sanattır. Bu sanatın ilk örneklerini biz Karahanlılar'da görmekteyiz. Yine bununla birlikte Karahanlılardan Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve daha sonrasında Osmanlı Devleti'nde Çini sanatı gelişim göstermiştir. Hat sanatına baktığımızda Arap harfleriyle güzel yazma sanatına biz hat sanatı diyoruz ki yaklaşık altı ila onuncu yüzyıl arasında ortaya çıkmıştır ki yine Türk İslam devletleri ile birlikte gelişim göstermiştir. Minyatür sanatına baktığımızda ki Osmanlı minyatür sanatı on beşinci yüzyıl ortalarına doğru gelişim göstermiştir. İkinci Mehmet'in yani Fatih Sultan Mehmet'in minyatür sanatına olan ilgisiyle birlikte gelişim göstermiştir minyatür sanatı. Yine biz minyatür sanatının ilk örneklerini nerede rastlıyorduk? Uygurlarda rastlıyorduk. Resim sanatına baktığımızda ise Osmanlı'daki ilk resim resim sergisi Şeker Ahmet tarafından açılmıştır. Tarafından açılmıştır. Osman Hamdi Bey de Osman Hamdi Bey de resim sanatı ile ilgili eğitimini Paris'te tamamladıktan sonra Osmanlı'ya dönmüş ve Osmanlı'nın da ilk güzel sanatlar okulu olan ilk okulu olan Sanayi Nefise Mektebi'ni açmıştır ki baktığımızda tarih nedir? bin sekiz yüz seksen ikidir. Yani biz resim sanatı ile ilgili on dokuzuncu yüzyıla kadar hiçbir şekilde söz edemeyeceğiz. Dokuma sanatına baktığımızda Osmanlı'dan önce de Anadolu'da var olan bir sanattı dokuma sanatı ve diğer çini olsun, hat olsun veya minyatür sanatı ile ilgili de yine aynı şekilde dokuma sanatı da gelişim göstermiştir. Biz klasik dönemde söz edemediğimiz sanatımız Denizli resimdir cevabımız. beş. Osmanlı kültür medeniyetinde ehli hiref aşağıdaki gruplardan hangisinin teşkilatlanması sonucu oluşmuştur? Ehil, kelime anlamlarına baktığımızda ehil yapabilen, edebilen, muktedir, yani bu işte uğraşabilen kişidir. Hiref ise sanat anlamındadır. Birleştirdiğimizde ise sanatçı, sanatçılar olarak ortaya çıkacaktır ki cevabımız da Bursa sanatçılar olacaktır.
altı. Türk İslam devletlerinde cami ile birlikte cami ile birlikte medrese, mektep, türbe, kütüphane, aşevi, darüşşifa, tekke, zaviye binalarından oluşan yapılar topluluğuna verilen genel isim aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki külliye olacaktır arkadaşlar. Bu külliyenin ilk örneklerine biz Uygurlar döneminde, yani yerleşik yaşama geçen ilk Türk devleti olan Uygurlar'da görmüştük. Bunun ilk örneklerine Uygurlar'da rastlamakla birlikte gelişen yapılarla birlikte Osmanlı'da son şeklini görüyoruz. Ticaretle uğraşanların ticaret yolları üzerinde konakladığı yerdir. Bedestan çarşıdır. Şifahane tedavi görülen yerdir. Ribat ise arkadaşlar Karahanlılardaki kervansarayın karşılığıdır ki cevabımız Edirne külliyedir. yedi. Osmanlı Devleti'nde divanda alınan kararların şer'i hukuka, yani İslam'a İslam'a uygunluğunun denetimini aşağıdaki görevlerden hangisi yapmıştır? Kadıyı artık biliyoruz. Sorularda sürekli karşımıza geldi. Mülki amirimizdir, yargıçtır. İmam, defterdar, günümüzdeki Maliye Bakanı'dır. Şeyhül İslam'dır arkadaşlar. Cevabımız Denizli Şeyhül İslam'dır. Divanda alınan kararların dine uygun olup olmadığı ile ilgili bize ne verir? Fetva verir. Nişancı da günümüzdeki tapu ve kadastroydu. sekiz. Osmanlı Devleti'ndeki padişahlar ikinci Mehmet yani Fatih Sultan Mehmet döneminden itibaren culus töreni, yani culus nedir? Kelime anlamı celesedir arkadaşlar, oturmak anlamından gelir. Culus töreni ise padişahın tahta ilk oturduğunda verdiği paraya denir. İle tahta çıkarak kılıç kuşanmaya ise nereye gitmekteydiler? Eyüp Sultan'a gitmekteydiler. Aşağıda verilen türbelerden hangisinin İstanbul'un fethinden sonra uzun yıllar kılıç kuşanma töreni yapılmıştır? Cevabımız Denizli Eyüp Sultan Türbesi olacaktır. dokuz. Osmanlı Devleti'nin yaptığı mimari eserlerden hangisi sivil mimari alanına örnek gösterilemez? Baktığımızda saray sivil mimariye örnektir. Kışla askeri mimaridir. Hamam yine sivil, bedestan sivil ve han da yine sivil mimariye örnektir. Gösterilemez dediği için de cevabımız Bursa Kışla olacaktır. on. Sultan birinci Selim yani Yavuz Sultan Selim Mısır'daki Memlükler üzerine sefere gidecektir. Ordunun su ihtiyacının karşılanması elzemdir. Sınır boylarını koruyan birliklerin sınırda hareketlilik olup olmadığını sultanımıza bildirmelidir. Ayrıca yol güzergahı üzerinde Osmanlı kasaba, şehir ve kalelerin muhafazalarıyla görevli olan kişiler sefer esnasında görevlerini hassasiyetle yerine getirmelidirler.
Sultanımız ordusuyla Maraş'tadır. Ordunun ağırlıkları ve hazine korumaları eşliğinde yola çıkmıştır. Yukarıda verilen konuşmada Osmanlı Askeri Teşkilatı'na ait aşağıdaki birliklerden hangisine değinilmemiştir? Garipler. Gariplere baktığımızda sağ ve sol garip olarak ikiye ayrılırlar. Savaşta ordunun ağırlıklarını ve hazineyi hazineyi korumaktadırlar ki baktığımızda ağırlık ve hazineyi korumaktadırlar. Ulufeciler, bunlar da aynı şekilde sağ ulufeci ve sol ulufeci olarak ikiye ayrılırlar ki bunlar da sancak korurlar. Delilere baktığımızda süvarilerden oluşan birliklerdir. Bunlar savaşta üstün cesaretlidirler ve bunun yüzünde ordunun önünde savaşırlar. Yine bunlar sınır boylarında görev yapmaktadırlar. Sınır boylarında görev yapmaktadırlar ki sınır boylarını koruyan birlikler delilerdir. Beşlilere baktığımızda ise geri hizmette olup sınır boylarındaki kaleleri kaleleri savunurlar. Baktığımızda burada Osmanlı kasaba ve şehir kalelerin muhafazası dediğimiz beşlilerdir. Sakalar ise ordunun su ihtiyacını karşılamaktadır ki burada su ihtiyacını karşılaması elzemdir demiştir. Metne baktığımızda ulufeciler yani sağ ve sol ulufeci dediğimiz sancağı koruyan birlikten değinilmemiştir ki cevabımız Bursa olacaktır. on bir. Osmanlı sanatına ilişkin yukarıdaki tanımlamalarda aşağıdakilerden hangisine ilişkin bir tanıma yer verilmemiştir? Kağıt süslemeciliğinde yoğunlaştırılmış su üzerine boya damlatılarak yapılan süsleme sanatıdır. Bu sanatımızın ismi Ebru sanatıdır. Işık, gölge ve hacim duygusu yansıtılmayan küçük renkli resimlerdir ki bunlar perspektifin olmadığı minyatür sanatıdır. Güzel yazma sanatı icra edenlere verilen isimdir. Güzel yazma sanatı neydi bizim? Hat sanatıydı. Peki bunları yapan kişiye de ne deniyordu? Hattat ismi veriliyordu. El yazması kitaplarının sayfalarını yaldızlamak. Zehebeden gelirdi. Yani nedir? Yaldızlamak. Tezhip sanatıdır arkadaşlar bu da. Tezhip sanatıdır. Bakalım hattatımız var. Minyatür sanatı var. Nakkaş minyatür yapan kişidir ama böyle bir, bir sorumuz yoktur. Tezhip, yaldızlamak, Ebru ise su üzerine yapılandı ki cevabımız Ceyhan Nakkaş olacaktır.
on iki. Yukarıda verilen açıklama ve tanım eşleştirmelerin doğru yapılması sonucu hangi seçenek dışta kalır? Osmanlı'daki esnaf örgütlenmesi loncadır. beş. Padişahın erkek çocuklarının eğitim aldığı erkek çocuğuna şehzade denirdi ki Şehzadegan Mektebi buraya yazıyoruz. Devlet adamı yetiştirilen yüksek okul ise sarayın içindeki Enderun'dur. Yani burası da üç yazıyoruz. Eğitim, hukuk ve adaletten sorumlu kişi ise kimdi? Kadıydı ki dışarıda kalan derbentçiler de hatırlayalım, derbentçiler geçitleri tutup buraların bakımıyla ilgilenip vergisini toplayan kişilerdir ki B iki Derbent dışta kalmaktadır. Böylece testimizin sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hoşça kalın.